Baker yaptı ortasını Baker. Kaleci Abdülsamet. Atak devam ediyor. Bakasetas! Orta geldi. Semih top aldı, vuruşunu yaptı. Sekti top, bir vuruş, kaleci Uğurcan. Kalesinde büyüdü. Son anlar maçta. Nwakaeme döndü. Nwakaeme ceza sahasına girdi. Nwakaeme! Baker yaptı ortasını Baker. Kaleci Abdülsamet. Atak devam ediyor. Bakasetas! Orta geldi. Semih top aldı, vuruşunu yaptı. Sekti top, bir vuruş, kaleci Uğurcan. Kalesinde büyüdü.